Kızlarım. Gidiyor mu? He? Gidiyor mu iki gözümün çiçekleri? He? Gidiyor mu? Durun. Durun bakayım. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim. İşimizi gücümüzü sen rast getir ya Rabbim. Bol hayırlı, kazasız belasız yayılmalar nasibiyle kurban olduğum. Evet arkadaşlar. bir Ocak iki bin on üç. <laughs> Ne iki bin on üç ya? Lan tarihten yıldan da haberimiz yok ya. Ee, bir Ocak ayın on üçü. iki bin yirmi beş. Kızlarımla yayılıma gidiyor. Dün akşamından kısa bir videosunu çektim. Ahır karanlık olduğu için tam çekemiyorum da. Gel Mars, gel kızım. Mars, gel kızım. Kemiğiyle oynama, gel bizi koru. Ee, misafirler vardı işte. Hanım, çocuklar, kaynımgil. Ondan sonra <coughs> yedik, içtik. Ondan sonra oturduk, çayımızı içtik. Hava çok güzel idi. Güzel bir gün geçirdik. İster istemez burada Burada tek durduğumdan ee, işte insanları da çok sevdiğimden bazen sıkılabiliyorum. Bir derdim o zaten. Kızımı özlüyorum. Ondan sonra tabii izler şimdi trip atar bana. Hanımı da özlüyorum. <laughs> Tam onları yolcu ettik. Anam anam anam. Geçen seneki anılarım depreşti. Ahırdan bir sesler yükseliyor ama yıkıyor ortalığı. Be be be. Yusuf, Yakup kopun. Yusuf, Yakup kopun oğlum.
Ahırdan sesler geliyor oğlum kopun. Ondan sonra neyse misafirler gitti, hemen ahıra koptuk vardık. Ee, benim hanımın Mevlüde'nin geçisi ikiz doğurmuş. Biri erkek biri dişi. <laughs> Kızıl kızıl yavrular. Ee, çok şükür. Sağlıklı. Ondan sonra yıkıyor ortalığı. Biz varmaya biri kalkmış ayağa. Öteki de kalkıyordu. Yusuf hemen işte batikonunu, ondan sonra ne bileyim ee, mavi spreyini, ondan sonra işte Adem'in yeldifini, işte yapması gerekenleri yaptı hayvanlara. O yöne çok şükür. Yusuf o işleri becerdiğinden hiçbir sıkıntı olmuyor. Ondan sonra şimdi anasıyla yavrumuzu ahırda bıraktık. Tabii anası azıcık yorulmuş. Ondan sonra sezonu açtık arkadaşlar. Lafın özü sözü bu. Sezonumuzu açtık. Darısı bu kızlarıma. Değil mi kızlar? Zaten Yusuf'la Yakup'la da girmiş doğumdan bir iki saat önce kendi aralarında konuşuyorlarmış. Bu doğurur. İki güne doğurur işte, en erken bu doğurur. Önce bu doğuracak. Yorum yapmışlar kendi aralarında. İki saat, <laughs> iki saat sonra doğdu. Yavrular sağlıklı, güzel. Ondan sonra şöyle bir kendilerini toparlasınlar da. Kendilerini bir toparlasınlar. Canları başlarına yesin şöyle. Ne güzel bir videolarını çekeyim onların da. <laughs> Ah dömrüz. <laughs> Allah canın almasın da başıma çıkmam diye. Şero. <laughs> Aynı sahibi gibi şero. <laughs> En arkada gelir. Dünya umurunda değil. Aman kızım tam video çekiyorum milletin ortasında. Sen ne arıyorsun Mars? Hadi bakayım yayılmaya başlayın bakayım hele B B B kafamı kuruttunuz hadi. Heh, sen de oyun mu oynuyorsun burada? Ağaç mı kemiriyorsun kızım? Goya beni kurttan koruyacaksın. Git de bir tane sağa sola kolaçan et. Domuz var mı? Kurt, çar, çakal, tilki var mı? Kovala onları bir tane. Temizle şu araziyi kızım.
Yanımda yatıp yuvarlanıyorsun. Hadi bakayım. Hadi bakayım kızım. Tokuş gibi oldun pezevek. Biliyorsun yiyeceği esirgemiyorum. Var mı yok diyorum. Ekmeğim var mı yemeye demiyorum. Size alıyorum alacağımı. Vallahi bir tane vurursa sızladır vallahi. Onu söyleyeyim. İnşallah hayırlısıyla. Kazasız belasız. Bol dişili şu yavrularım duvar da. Şöyle bir tane moralimiz yerine gelir, keyfimiz yerine gelir. Dağlarım kara yarı şu anda. Ama yine iyi yani, kupkuru değil. Herhalde iyi bir rüzgar esecek. Meşenin şu kuru yapraklarını dökecek. Değil mi? Ee, geçinin bakşisi burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Mesela bir şey daha öğrendim. Geçi ağaçların altındaki kuru yaprakları, kuru otları yediği için yangın olayı az olurmuş. Yani öyle şiddetli olmazmış. Geçi bu kadar önemliymiş. İşte geçiler bu yüzden e, orman dostu. Ama yıllarca bize orman düşmanı deyin tanıtmışlar. Yıllarca bu propaganda yapılmış. Milleti geçiden soğutmuşlar. Yani bizim Türkiye'de geçi kültürünün gelişmediğinin sebebi bu. Geçiler işte bir tane yörük kardeşlerimiz e, Toros tepelerinde onlar besliyor. Giriyanlı boş. Yani bakıyorsun yörük kardeşlerime de bin kelli maşallah kıpkırmızı suratları zıpkın gibiler hepsi. Niye? Geçi eti, geçi sütü, geçi peyniri bunları yiye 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 zıpkın gibi olmuşlar. Her zaman söylüyorum ya. Yani bir evde iki tane üç tane geçiyorsun Allah'ın izniyle o evde sıkıntı olmaz. Ekonomik sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Sağlık yönüne de olmaz. Dünyanın yüzde yetmiş beşi geçi ürünleri tüketirmiş arkadaşlar. Araştırmalarım bunu diyor. Mars. Bak domrisinden fazla oynama, ters bak. Bir tane vurursa vallahi sinirlidir, onu söyleyeyim.
Diyor ama yani dünyanın yüzde yetmiş beşi geçi mamulleri tüketirmiş. Çünkü bereketli hayvan. on sekiz idi otuz oldu. Şimdi doğumlar başlayacak. İşte elli altmış neyse olacak. Bu sene rahatlayacak. Allah'ın izniyle öbür sene alıp başımızı gidecek Allah'ın izniyle. Ee, bir Allah'tan kaza bela gelmez. Veya bizim e, vurdum duymazlığımız, ihmalkarlığımız, önemsemediğimizden dolayı eğer başlarına bir iş gelmezse Allah'ın izniyle e, güzel ilerliyor. Yani sana kar bıraka bıraka ilerliyor. Ben onun için çoğu videolarımda diyorum ki arkadaşlar, imkanınız varsa, meranız, yaylımınız varsa, ondan sonra siz müsait iseniz e, bu işin peşini bırakmayın. Yani adam mesela şey diyor, bir emekli maaşı var adamın, neyse on beş yirmi bin lira alıyor. Ondan sonra boş boş oturuyor kahve köşelerinde, bilgisayar başında. Ondan sonra ne bileyim cami önlerinde ihtiyarların işte sohbet ettiği yerlerde o orta yaşlı kesim. Yani oralarda gün geçiriyor. Halbuki yaylım bile yapsanız bu hayvanlara ayırt edeceğiniz bir gününüzde beş altı saat. Kapalı yapıyorsanız iki üç saat bu besleme işini. Yani on beş yirmi bin lira maaş alıyorsun. üç dört tane geç alacaksın. Maaşına maaş katacaksın, daha rahat yaşayacaksın. Ne bileyim yani acık mücadele gerekiyor. Acık e, zahmet etme gerekiyor. elli yaşındayım. Yani buraya gelenler o çıkıp gezdiğim dağları görünce abo diyorlar. Ya ben her gün geziyorum bu dağları. Şimdi acık nefes nefese kalıyorum ama şu anda benim çıktığım yeri görseniz hem yaş hem dik. Hadi soğukluğunu boş ver. Ay gel gel. Soğukluğunu boş ver. Ve her gün çıkıyorum buralara. İşte Yakup yayıyor sabahına, akşam ben yayıyorum. İşte kış vakti gündüz öğlenleri yayıyor. Acık havanın şeyi düzelince. Domres gel kızım buraya. Gel kızım buraya. Ne düşünüyorsun orada? Vallahi, vallahi Mars bak bu İlayda. Bak bu vurdu mu sızladır bak onu söyleyeyim. Ondan sonra bana gelip renk büyük deme. Öyle oyun oynadığın küçük oğlaklara gitme.
Tommy'ye bir tane vurdu geçen sene. Tommy de aynı Seyen gibiydi öyle. Tommy'ye bir tane vurdu. Vengil vengil öttürdü Tommy'yi. Diyeceğim yani iki tane, üç tane, dört tane, beş tane neyse. Şu hayvanlara bir baksanız, üretseniz, bir de Türkiye'de şu anda acayip şekilde e, geçi açığı var. Acayip şekilde hem de. Yani koyun bol. İnek de bol. Ama geçi de biraz sıkıntı. Geçen gün bir tanıdığım var, e, tesisat malzemeleri satar. Mustafa abi. O da aynısını diyor benim Yusuf'a. Aman işine sahip ol. Türkiye'de diyor acayip şekilde geçi açığı var. Şu anda diyor işin parlayan e, parlayan iş sektörlerinden biri diyor. Geçi, geçi üretmeye. Niyetiniz halis olursa, gözünüzün önüne bakarsanız olmaz diye hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani Allah'ın izniyle bayağı bir şimdi hamile hayvanımız var. Ee, iki üç tane, iki üç tanesi yok. Onu da bebeler atmayak tekiye diyor. Ee, iyi siz bilirsiniz diyorum. Çünkü şu hayvan şu hayvan yiyor da, boğazlı da, arpayla neyle de destekliyorum. Şu hayvan bir türlü kendini toparlayamadı. Bir ay önce o iyi karın yağdığında yavru attı bu hayvan. Kocaman yavru attığı yavru. Ama ilk doğuran hayvanım buydu. Güneşi doğurdu işte. İlk kışın içinde o heyecanla sobanın yanında e, kuruttum. Erken doğum oldu. Üç gün ayağa kalkmadı. Elimizle emzirdik. İpi bir eziyetler çektik. Ondan sonra teke de aralarındaydı. Ayırt edecek yerim yoktu. Ben ne bileyim geri tekelenmiş. Daha öteki yavru sütten kestik. Güneşi işte sütten kestik, ayırt ettik, şey ettik. Bunun sütünü sağacak, süt gitti. Lan ne oluyor? Baktık ki bu hamile. İkiz doğurdu. Ondan sonra ikiz doğurdu. Sürekli yavru emdi bir şeyler. iki üç ay emdi. Bu ara biz mevsimi din tekeyi kattık. Tekrardan tekelendi. Ondan sonra Ardı ardına ağır oldu. İşte buna da bizim bebeler diyor ki ardı ardına ağır oluyor hayvanlar, boş ver diyor. Şu anda da toplattıramıyor hayvanı. Neler yediriyorum neler aynı duruyor. İnnesi ilacına, ilacını vuruyor. Ademin yeldifini vuruyor. Ondan sonra yapmadığımız hiçbir şey kalmadı. Yine aynı, yine aynı. Ay keke! Ay keke! <coughs> Şu ağaçların arasında karanlık domuz değildir inşallah. Domris! Baksana şunun zayıflığına. Zayıf hayvanı görünce benim cinlerim ayağa kalkar. Çok aşırı gıcıklanırım. Ölene bir gün iki gün ağlıyorum. Şeyi ağlıyorum diyorum ya. Gerçi ağladığım doldu da. E, hasrette. Kayboldu muydu benim psikolojim bozuluyor. Hayvan yemedi mi zayıf oldu mu benim psikolojim bozuluyor. Yoksa onun harici diyorum ki alan da veren de Allah, alan da Allah diyorum. İki gün üç gün sonra onu diyorum ama kayboldu mu böyle yemedi miydi? Şuna bak hele bir tane bakıp bak psikolojim bozuluyor şuna. Yiyor da ama anlayamıyorum. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.